Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Tuana. Bugün ne yapacağız? Bugün oh çok yoruldum. Yarın okulun ilk günü, bir haftalık tatilden sonra ve bugün sizlerle beraber hazırlanacağız okul için. Ee, çantamı boşaltacağım çünkü Barvin'den geldim. Çoğu eşyam okul çantamda. Okul çantamı hazırlayacağım. Duş alacağım. Yine okul için bakımlar falan falan vesaire. Çok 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 yapılacak şey var. Bu arada tırnaklarımı yaptırdım. Instagram'da da zaten yapılış aşamalarını çekmiştim ama bence çok tatlı oldular. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Lavinia, ne oluyor? Bir sesler çıkardı. O yüzden tedirgin oldum. Ee, neyse o zaman. Şimdi hemen kusma lütfen. Pijamalarımı ayarlayıp duşa girelim. Bu arada cildim bozuldu. Çok üzgünüm bu yüzden. Aşırı sağlıksız beslendiğim için tatilde cildim bozuldu. Hayır. Neyse. Şimdi size pijamalarımı göstereceğim. İlk öncelikle böyle bir şortumuz var. Yani bu hayatımın şortu. Gerçekten çok tatlı bir şey. Bunu giyiyoruz altımıza. Üstümüzde de bunun normalde üstü var ama üstünü giymeyeceğim. Ee, bir de sizler için yarın sabah Zeybek ailesine sabah için çekeceğim için güzel bir üst giyeceğim. Bunu seçtim. Böyle. Şimdi o zaman ben duşa kaçansı. Evet arkadaşlar, şimdi geldim banyoya. Ee, size birazcık kullandığım şeyleri göstermek istiyorum. Bu arada benim e, duş jelim diğer evde e, kaldı. Ben onu getirecektim ama unuttum. Marshall'in çileklisi var. E, şampuanım bu. Size biraz A S M R çekeyim. E, bu arada ben duşta yüzümü de yıkıyorum. O yüzden bunu da göstermemde bence bir sorun yok. Bu Selens'in C vitaminli bu şeyi. Hatta birazdan hemen sıkacağım. Bu burada kalmıştı. Yüzümü yıkayamadığım için cildim bozuldu. Ve evdeki duş jellerinden değil, e, şuradan şey kullanacağım. Bunu. Duru'nun bu var. Hayır, bir tane daha vardı. Hayır. Heh. Bu. Bakın. Bu daha güzel. O yüzden bunu kullanacağım. Benim olmadığı için. Böyle. Hadi o zaman ben duşa kaçıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar duştan çıktım, size saçlarımı kullandığımı göstereceğim. İlk öncelikle yine Unibaby'nin bu tarama spreyinden sıkıyorum ve saçımı bununla tarıyorum. Hem çok güzel açıyor hem de bu tam bebek gibi kokuyor arkadaşlar. O yüzden çok hoşuma gidiyor benim. Saçım zaten açıldı artık. Hani benim saçım çok çaynaşmıyor.
Ve de kuruttuktan sonra da şu Elsev'in saç kreminden sürüyorum. O zaman ben hemen kurutup geleyim. Bu arada pijamalarım da bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar saçlarımı kuruttum ve e, dudaklarımı da nemlendirdim. Çok güzel oldu. Ve ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi okul çantamı hazırlayacağız. Hadi o zaman hazırlayalım. Şimdi okul çantamı hazırlayacağız ama okul çantamdan önce makyaj malzemelerimi yerleştirmem gerekiyor. Bu arada okul çantamda kıyafetleri boşaltıyorum. Çünkü kıyafet vardı. Benim gibi geldiğimiz için. Ve tamam. Okul çantamı getirdim. Makyaj malzemelerimi de getirdim. Bunları yerleştirmeye başlayalım. Şurada makyaj malzemelerimin yeri var. Burası da bayağı dağılmış gerçekten. Ne olmuş burada ya? Curcuna yerine dönmüş. Süngerimi yıkamam gerek sponcumu. Çünkü cildimi bozuyoruz galiba. Bir dakika. Çantamda da benim dudak malzemelerimin olması gerek. Evet. Şuradalar. Şöyle şuraya kalemleri koyuyorum ben. Şuraya yine Kiko'mu ko- Kiko'mu koyacağım. Şiveme çok takılmayın artık. Şöyle glosslar buraya. Kapatıcılar şöyle. Şöyle olsun. Allık. Kontür. Şöyle fondötenimiz var bir tane. Ve burada Kiko'nun bir tane lip balm var. Bunu da böyle koyalım. Ve son olarak kirpik kıvırıcımızı da şöyle şuraya sıkıştıralım. Bu sponcu da ben artık sabah yıkarım. Hem nemli nemli sürünce daha güzel oluyor. AirPods'un burada ne işi var? Neyse bu hazır. Bunu bu şekilde koyduk arkadaşlar. Sırada çanta hazırlamak var. Ops. Çantama yirmi liram kalmış. Neyse onu ceplerim ben. Bunu değil, ben aslında diğer diş macunumu istiyorum. Ama onu oraya çıkarmışım. Bir dakika. Şöyle diş macunumla diş fırçam var. Ee, bunları koyacağım ama bu sabah benim ihtiyacım olacak. O yüzden şu anlık sadece diş fırçamı koyuyorum. Şöyle. Ee, daha sonra şu problemler kitabını alacağım. Çünkü e, projemin bitmesine çok az kaldı. Okulda çözerim diye düşünüyorum. Yine şu orijinal matematik kitabını alsam mı? En azından şu içindeki testleri alayım bunun da.
Şöyle. Okuma kitabı alayım. Belki edebiyattan kitap okumaya çıkarız. O yarın mı? O yarın mıydı hatırlamıyorum ama ya eğer yarınsa en azından e, boşta kalmak istemem tabii ki. Tabii ki. E, bu arada kalemlerimi değiştireceğim ama onu artık yarın akşam yapalım. Çok üşendim çünkü. Şuradan hemen birkaç tane kalem atacağım. İhtiyacım olabilecek olanları. Tamam. yirmi liramı da alayım. Ne olur ne olmaz yanımda bulunsun. Sabah da harçlığımı da alırım. Ve tamam. Çantam hazır. Şimdi bakım kısmına geçelim. Biraz daha bakımsal kısma. Ee, burada benim gözaltı serumum var bir tane. İlk öncelikle bunu süreceğim. Ki bu e, yüzüme sürdüklerimden önce emilsin diye. Ayrıca şu an tipim cidden çok kötü. Bunu böyle göz altlarıma masaj yaparak yedireceğim. Sonra benim bu fıtık için olan kremim var bir tane. Bunu ilk önce biraz karnıma süreceğim. Bu böyle iz kalmaması için bir de e, bunu sivilceli kremin üstüne sürüyorum. Onlar da iz kalmasın diye. Bu bayağı güzel bir krem. Zaten belki görmüşsünüzdür daha önce ya da herhangi bir yerinizde kırık, çatlak olan olduysa doktorlarınız vermiştir zaten. Böyle. Bunu da sürdük ve işlem tamam. Yatmadan önce de saçlarımı havadan bir toplarım. Sonra mis gibi olur. Hazırlamam gerekiyor. Onu unuttum. Benim okul eteğim burada. Altımıza okul eteğini giyeceğiz. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir okul eteğimiz vardır. Bunu giyeceğiz. Üstümüze de üstümüze ne giyelim ya? Hangi okul <laughs> formasını giysek acaba? Orada benim değil, bunu annem koymuş. Hep karıştırıyor. Üzerime bunu giysem mi? Temiz. Bunu giyeyim bence. Yarın. Tamam. Ready. Ve benim videom buraya kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ben şimdi artık saçlarımı toplayıp uyumaya gideceğim. Çünkü gerçekten çok ama çok yoruldum. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.